Yeni yıl geldi, yeni yıl geldi. Çok mutlu insanlar, çok mutluyuz hep. Çok mutlu insanlar, yeni yıl geldi artık. Mutlu muyuz? Evet, mutlu muyuz? Evet, mutluyuz. Hepimiz biraz daha çay içsek nasıl olur acaba? Doldurduk bardakları. Hemen sıcak çikolata içelim. Mutlu yeni yıl, mutlu yeni yıl. Mutlu yeni yıl. Bugün de çok mutluyuz. Aa, bu da tavşanım ya. Bu, bu çok güzel bir yeni yıl. Herkese bir kalp. La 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 la. Haydi haydi haydi. Hep birlikte olalım. İşte geldi. Ha, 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 ha. Coşalım. Haydi haydi haydi. Hep birlikte olalım. İşte geldi yeni yıl. Ha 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 ha. Coşalım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mutlu yıllar herkese. Hep birlikte olduk. Bu yeni yıl mutlu bir gün olacak. Mutlu yıllar herkese. Hep birlikte olacak. La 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 la. Haydi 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 hep birlikte olalım. İşte geldi yeni yıl. Ho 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 coşalım.